Adam tüneli yaktı.
Ah şu AP ile ölseydi de evet.
AP'li ölse aslında. Allah var.
<laughs> Aynı şeyi düşündük ya bir de.
Vallahi bir oynardım orayı. Şurada yerde bir silah var.
Emir koşuyorum ben. Ya Allah.
Koş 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 koş. Çık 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 çık.
E senin lan arkadaki. Bence bir gelir ya. Su çıkıyor bak şimdi shift'le geliyor. 3, 2. Biliyoruz oğlum. Emir neydi attım sana?
Bana attır.
Tuşlar vardı kanka ya. Neydi tuş? Ne yapıyorsun lan? Oğlum gelsene, görev burada.
Güvenli hale getir diyor.
Kanka hiç güvenli hissetmiyorum ben kendimi. Oğlum burada biri var. Ne yapıyor? <laughs> Götünü sikeyim ben. Oğlum ben en tepesine çıktım kanka.
Oğlum buna profesyonel miyiz?
Profesyoneliz kanka bugün de.
Amına kodum zombisi benden iyi tırmanıyor ya.
Ya gel çatıya düz tırmanabiliyorsun. Lan sen neredesin?
Neredesin ki amına koyayım sen?
Oğlum nasıl tırmanamadın kanka? Bok musun?
Nereden çıktın abi oraya?
Kanka bilmiyorum, yukarılara space bastım hep. Kanka oraya çıkarsam buradan çıkış var.
Aman oğlum muyuz ya?
Oğlum görev yeri burası değilmiş ki, salak mısın? <laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Oğlum bunlar diz çöküyor kanka bana.
Ne yapacağım? Saklanacağım mı?
Diz çöküyorlar bak bak, itaat ediyorlar Daran bana, bak görüyor musun? İtaat edin lan babanıza.
İtaat et lan yalan lan.
Yes kanka. Olması peki.
Oyun ben hala kasıyor ya.
Lan ne yaptın? <laughs>
Oğlum TPS'e o kadar çok alışmışım ki FPS'i unuttum. <laughs>
Lan dur durduramıyorum bunu.
Evet bakayım. Ya sen XANTARES misin? Orospu çocuğu. Flash midden çıkıyor ya.
Emir iyi misin lan?
Ya yanlışlıkla elimi alt taba bastım Windows tuşuna.
Ben de diyorum diye durdurdum. Klimaya gelin klimaya. Helal bir daha klima.
<laughs> Bokara, sigara. <laughs> Ben amına koyayım ya.
Bu kim lan burada? Tak. Ah! Ne oldu lan öyle?
O ne oğlum Arşos'un taklası sanki.
Oğlum <laughs> ne oluyor lan? Adama ne oluyor?
Onun amı amı. Ne oldu amı?
<laughs> Lan lan. Kanka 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 bir şey yok.
Arkadan biri geliyor, arkadan biri geliyor.
Ah! Kanka bir şey yok, sakin. Oğlum bu nasıl scroll? Allah belanızı yapacağınız oyunu. Heh. Ah.
<laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum nasıl geçeceğim oraya ben? Yeah. Balaran. Yukaran. Lan sen miydin o gerizekalı? Çok korktum ya. Senin yüzünden adam vuramıyordum korkudan. <laughs> Aptal.
Bak şuradan çıksın bir tane atıyor.
Oğlum senin cross içinde bir tane nokta var lan, onu kapatsana. <laughs>
Nasıl nokta bu?
Vallahi içinde bir tane nokta var.
Abi şu an çok dikkatimi dağıttı. Orada bir şey var.
Selamünaleyküm.
Az önce açamıyordum burayı. Şimdi açılacak mı kanka?
Abi bura şey Resident Evil 7 boss fight.
Aa ne olabilir acaba başka giriş yolu? Ananı sikeyim havalandırma var. Bir götür.
Map'in sonu nereydi ya?
Gel, Pararan, Amaran, Sikaran, Sokaran, Malaran, Amcık kafaran, şş, kafaran.
Abi
Şu işte. Oğlum bu beyne harbi vergi vermem lazım benim ya. Aynı anda envantere falan girebiliyor muyduk ya?
gireriz gireriz, bekle. Şimdi cam basıyorum.
Ananı
Hazırsan girelim.
1 2 3.
<laughs> Tamam girdik.
Bir şeyler üretmem lazım ya.
Evet kanka bomba. Sen <laughs>
Burnum da kaşınıyor ya. Aga ben çıktım, sana geliyor, sana geliyor.
niye yalan atıyorsun bana?
Oğlum bana gelmiş ya sen.
<laughs> Sen beni trollüyor muydun demin?
Evet. Bir baktım
Aha F çıktı. Ne yapıyorsun?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum Kratos musun amına koyayım? Ne yapıyorsun lan? Oğlum Kratos oldu ya lan. God of War 3.
Ağaca tırmandım amına koyayım.
Turuncuyu vurun.
Nerede amına?
İban'dan 200 lira. Şaka şaka. Ama vurabilirsiniz turuncuyu.
Ay elim kaydı ananı.
Ya <laughs> bana vurdu ya. Bir de ay diyor.
Selamünaleyküm.
Beni yakala, beni yakala.
<laughs>
Profesyonel miyim ya?
Profesyonel misin lan sen? Hop. Drift kestin mi? Kanka marklasana ya. İşareti. Oğlum bir tane oyun vardı ya 2D. Arabayla zombi eziyordun.
Anasının amında kanka bu.
Daran.
Oğlum bir şey diyeceğim de kanka.
<laughs> Benim tipi kes, benim tipi kes. Gözlük falan takıyorum ama.
Gel, Pararan, Amaran, Sikaran, Sokaran, Malaran, Amcık kafaran, şş, kafaran, Amaran, Sikaran, Sokaran, Malaran.